Sevdik, sevdalandık, gönlümle bağlandık. Böyle ayrı gayrı olmaz, olmaz. Duysa alem duysa,
Canik Belediyesi'nin hizmetlerinden memnunuz. Hizmet sınırsız.
Güzel bir hizmet. Daha önce de sınava girdim ben. O zaman OMÜ tarafında, Atakum'daydık. Yoktu böyle bir şey.
Ben bir Canikli olarak buradayım. Arkadaşım sınava girdi. Kurupelit'ten geldi. Çok mutlu oldum ben Canikli olarak. Zaten CanikBelediyesi olarak birçok şeyde İbrahim Bey'in imzasını görüyoruz ve bundan da çok mutlu oluyoruz.
Benim daha önce çocuklarım girdi sınava. İlk defa böyle bir uygulama görüyorum. Canik Belediyesi'ne teşekkür ediyorum.
Nişanlımı sınava getirdim. Engiz'den geliyoruz ve hani hiçbir yerde böyle bir uygulama görmedik ve CanikBelediyesi'ne çok teşekkür ediyorum.
Hikaye bu, kimin umurunda sarılmışız biz bize. Keyfimiz yerinde, dünya dursa bile kimin umurunda?